YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Türkçe Kitabı Atatürk Çiçeği Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmişi inceleyeceğiz. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı Atatürk Çiçeği Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı sayfa altmış altıdan yetmişe kadar. Hazırlık. Soru: Aşağıdaki anıyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Çiçekler. Kurtuluş Savaşı günlerinde bir gün Mustafa Kemal, Ankara karargahının yeni yemek yerken masayı biraz renklendirmek istedi. Masaya birkaç çiçek konulmasını önerdi. Fakat o zamanlar Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'nın masasını bile süsleyecek bir demet çiçek bulunmazdı. Daha sonra Mustafa Kemal Çankaya'ya yerleştiğinde çiçek yetiştirmeye başlayacak, tarlalarda filizlenen çiçek fidanlarını arkadaşlarına göstererek bunlar Ankara toprağı üzerinde kazandığımız zaferlerdir diyecektir. Mavisel Yener. Cevap: Bu anı Mustafa Kemal Atatürk'ün savaşın en zor günlerinde bile umudunu yitirmediğini ve geleceğe olan inancının nasıl canlı tuttuğunu gösteriyor. Çiçeklerin yokluğunu fark etmesi onun sadece askeri zaferlere değil, aynı zamanda hayatın güzelliklerine ve estetiğine önem verdiğini ortaya koyuyor. Zorluklar arasında bile masasına çiçek koymak istemesi, yaşama sevincini yitirmediğinin bir göstergesi. Ankara toprağı üzerinde yetişen çiçekleri kazandığımız zaferler ile ilişkilendirmesi de onu bu zaferleri sadece askeri bir başarı olarak değil, aynı zamanda halkın geleceği ve ülkenin yeniden dirilişi olarak gördüğü düşündürülüyor. Soru: Sizce Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün dünyada tanınan bir takdir edilen bir lider olması, onun hangi özelliklerinden kaynaklanmaktadır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Atatürk'ün dünya çapında tanınmasının ve takdir edilmesinin en önemli sebepleri yenilikçi ve vizyoner liderliğidir. Sadece Türkiye'yi işgalden kurtarmakla kalmamış, aynı zamanda modern, laik ve demokratik bir ülke kurarak halkın çağdaş bir yaşam sunmuştur. Onun akılcı, bilimsel yaklaşımları, bağımsızlık tutkusu ve halkın refahı için yaptığı devrimler, dünya genelinde büyük saygı kazanmasını sağlamıştır. Ayrıca savaşlardan yorgun düşmüş bir milletin lideri olarak barışı savunmuş ve bu yönüyle uluslararası alanda barış elçisi olarak görülmüştür. Bu özellikleri onu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada saygı duyulan bir lider yapmıştır. Soru: Metni dinlerken anlamını bilmediğiniz sözcüklerin ve önemli gördüğünüz bilgileri aşağıya yazma alanına not ediniz. Anlamını bilmediğiniz sözcüklerin anlamlarını T D K Güncel Türkçe Sözlüğü'nden öğreniniz.
Cevap: Önemli gördüğüm bilgiler. Değer verilen bir şeye isim vermek büyük bir anlam taşıdığı için oldukça zor bir süreçtir. Bir bitkiye resmi olarak ad vermek, Dünya Bitki Bilimi Dairesi gibi yetkili kuruluşlara başvurmayı gerektirir. Atatürk için doğa ve çiçekler hayatımızda özel değerler arasında yer alır. Atatürk'ün en sevdiği renkler yeşil ve kırmızı olarak bilinir. Atatürk çiçeği Kasım ve Aralık aylarında çiçek açar. Anlamını bilmediğim sözcükler. Profesör, üniversitelerde en üst düzeyde akademik unvana sahip öğretim üyesi. Laboratuvar, bilimsel deneylerin ve araştırmaların yapıldığı özel donanımlı alan. İstemsizce, istem dışı, farkında olmadan yapılan davranış veya hareket. Kolej, yabancı dil öğrenimine ağırlık veren eğitim kurumu. Tescil etmek, bir şeyi resmi olarak kaydederek hukuki statü kazanmak. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış yedi Cevapları. birinci Etkinlik. Soru A. Metinde kullanılan bazı sözcükler ve bunların anlamları aşağıda verilmiştir. Metni tekrar dinleyerek bağlamından hareketle sözcüklerle anlamlarını eşleştiriniz. Cevap: Profesör, Yüksek Öğretim Kuruluşu'nda en üst aşamada olan öğretim üyesi. Tescil, herhangi bir şeyi resmi olarak kaydetme, kütüğe geçirme. İstemsiz, istemeden yapılan. Laboratuvar, tıp, eczacılık, fizik, kimya gibi bilim dallarıyla ilgili araştırmaların, deneylerin yapıldığı özel donanımlı yer. Randevu, belli bir saatte, belli bir yerde iki veya daha çok kişi arasında kararlaştırılan buluşma. Üniversite, bilimsel araştırma ve yayın yapan fakülte, enstitü, yüksekokul ve benzeri kuruluş birimlerinden oluşan öğretim kurulu. Soru B. A maddesinde verilen sözcüklerin anlamlarını uygun kullanarak kısa bir metin yazınız. Cevap: Dün üniversitede görev yapan bir profesör ile görüşmek için randevu aldım. Görüşmede üniversitenin yeni açılan ileri teknoloji laboratuvarlarını gerçekleşti. Profesör burada yapılan deneylerin sonuçlarını dikkatlice incelediğini ve doğru bulguların resmi olarak tescil edilmesinin çok önemli olduğunu vurguladı. Sohbet sırasında bilim dünyasında yapılan çalışmaların titizlikle yürütüldüğünü öğrenmek beni çok etkiledi. Bu ara heyecandan istemsiz bir şekilde elimdeki notları düşürdüm. Fakat profesör bunu fark edip gülümseyerek yardımcı oldu. Bu buluşma üniversite hayatı ve bilimsel çalışmalar hakkında daha derin bakış açısı kazanmama yardımcı oldu.
altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış sekiz Cevapları. İkinci etkinlik. Soru. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci. Atatürk Çiçeği adını kim, nasıl koymuştur? Cevap. Profesör Kirkland'ın arkadaşı Türkiye'yi ziyaret ettikten sonra Atatürk'ten etkilenerek bu ismi önermiştir. İkinci. Metinde Atatürk çiçeğinin hangi özelliklerinden bahsedilmektedir? Cevap. Yeşil yapraklı ve kan kırmızı çiçeklerdir. Üçüncü. Doktor Kirk Kirkland çiçeğine hangi Atatürk isminin koymasının sebebini açıklayınız. Cevap. Arkadaşın Atatürk'e duyduğu hayranlığı paylaşması üzerine bu isim tercih edilmiştir. Dördüncü. Doktor çiçeğe Atatürk adının konulmasının tescil edilmesi için ne yapmıştır? Cevap. Dünya Bitki Bilimi Dairesi'ne başvurarak Atatürk ismini tescil ettirmiştir. Beşinci. Metinde Atatürk'e ait hangi kişilik özelliklerine değinilmiştir? Cevap. Atatürk'ün doğayı ve çiçekleri sevmesi. Altıncı. Atatürk'ün dünyada bir çiçek ismi verilen tek lider olması onun hangi özelliklerinden kaynaklanıyor olabilir? Cevap. Atatürk'ün doğa sevgisi, özgün kişiliği ve liderlik özelliklerinden dolayı ona büyük bir saygı duyulmuştur. Üçüncü etkinlik. Soru. Dinlediğiniz metnin özetini aşağı yazınız. Cevap. Profesör Kirkland yetiştirdiği çiçeğe isim vermekte zorlanır. Uzun zamandır görmediği arkadaşı Türkiye'ye yaptığı bir ziyarette Atatürk'ten çok etkilenmiş ve çiçeğe Atatürk'ün adını vermesi önerilmiştir. Bu önerini kabul eden Land çiçeğe Atatürk ismini verir. Bu ismi tescil eder, ettirir. Dördüncü etkinlik. Soru. Öğretmeniniz ikişer öğrencilerden meydana gelen üç grup oluşturacaktır. Bu gruplar aralarında görev dağılımı yaparak hangi öğrencilerin hangi rolü üstlendiğini söylemeden Atatürk Çiçeği adlı metindeki kişilerin jest ve mimiklerle sözsüz biçimde canlandıracaktır. Üç grupta da canlandırması istediklerinden sonra sınıftaki diğer öğrenciler aşağıdaki soruları cevaplayacaktır. Birinci. Sizce hangi grup en iyi canlandırmayı yaptı? Cevap. İkinci grup en iyi canlandırmayı yaptı. İkinci. Hangi öğrencinin kimi canlandırdığını tahmin edebildiniz mi? Nasıl? Evet, tahmin edebildim. Jest ve mimiklerinden kimin hangi karakteri yaptığını anlayabiliyorum. İkinci. Sizce jest ve mimiklerin en etkili kullanan arkadaşınız kim oldu? Cevap. Bence jest ve mimikleri en etkili kullanan arkadaşım Kirkland'ı canlandıran Ahmet oldu.
Beşinci etkinlik. Soru. Dinlediğiniz metnin konusunu ve ana fikrini belirterek uygun yerlere yazınız. Soru. Metnin konusu nedir? Cevap. Profesör Lerkland'ın bulduğu çiçeğe isim arayışı ve arkadaşının tavsiyesiyle çiçeğe Atatürk ismi adını vermesidir. Soru. Metnin ana fikri. Cevap. Atatürk'ün doğaya ve çiçeklere olan sevgisiyle tüm dünyada iz bırakan bir liderdir. Altıncı etkinlik. Soru. Gelecek derse hazırlık bölümünde sizden istenen sunumu gerçekleştirmek için gerekli hazırlıkları yapınız. Gönüllü arkadaşınızdan birini sunumu dinleyerek sunumlara başlayınız. Sunum sonunda arkadaşınıza yaptığınız sunumu değerlendiriniz. Siz de sunumunuzu yapınız ve arkadaşınızdan değerlendirmesini isteyiniz. Cevap. Atatürk'ün katıldığı önemli savaşlar şunlardır. Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki. Mustafa Kemal İtalyan işgaline karşı yerel direnişi örgütleyerek Trablusgarp'ta halkı savunmaya hazırlamış ve burada önemli bir liderlik sergilemiştir. Bu savaş onun askeri yeteneklerini geliştirmesine büyük rol oynamıştır. Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Mustafa Kemal Balkan Savaşları sırasında Çanakkale ve Gelibolu bölgelerinde önemli görevler üstlenmiştir. Savaş sonrasında ise Sofya'da askeri ataşe olarak görevlendirmiştir. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş. Birinci Dünya Savaşı sırasında Anafartalar Grup Komutanı olarak büyük bir zafer kazanmıştır. Çanakkale'deki bu başarısı onun ulusal bir kahraman olarak tanınmasını sağlamıştır. Kafkasya Cephesi bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi. Doğu Anadolu Ruslarına karşı savunma ve karşı taarruzları düzenlemiştir. Muş ve Bitlis'i düşman işgallerinden kurtarmıştır. Suriye Filistin Cephesi bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekiz. yedinci Ordu komutanı olarak İngilizlere karşı savaşmış ancak Osmanlı ordusu bu cephede yenilgiyi almıştır. Mustafa Kemal bu cephede stratejik zekasıyla dikkat çekmiştir. Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç. Milli mücadelenin lideri olarak Anadolu'ya geçmiş, Sakarya Meydan Muharebesi bin dokuz yüz yirmi bir ve Büyük Taarruz bin dokuz yüz yirmi iki gibi savaşlarda zafer kazanmıştır. Bu mücadelede Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasına yol açılmıştır. Atatürk bu savaşlarda başarıyla modern Türkiye'nin kurucusu ve büyük bir lider olarak tarihe geçmiştir. Yedinci etkinlik. Soru. Aşağıda verilen cümleleri okuyunuz. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerin cümlenin anlamında yaptığı değişikliği her cümlenin altındaki yazma alanına yazınız. Atatürk'e hiç karışmadım ama onun hakkında çok şey biliyorum.
Cevap: Bir olumsuz bir olumlu yargı bildiren iki cümleyi bağlamıştır. Genç yaşına rağmen yüzlerce kitap okudu. Cevap: olumsuz bir durumu olumlu bir yargıyla bağlamıştır. Ankara'ya gitmeyi çok istemiştim ancak hastalanınca gidemedim. Cevap: olumlu bir yargıyı olumsuz bir yargıyla bağlamıştır. Sokağımızda çiçekçi aradım, lakin bulamadım. Cevap: olumlu bir yargıyı olumsuz bir yargıyla bağlamıştır. Sabahlara kadar ders çalıştım. Bununla birlikte iyi not alacağımdan emin değilim. Cevap: olumlu bir yargıyı olumsuz bir yargıya bağlamıştır. Atatürk'ü görmek için yüksek bir yere çıkmıştım. Buna rağmen göremedim. Cevap: olumlu bir yargıyı olumsuz bir yargıyla bağlamıştır. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevapları. sekizinci Etkinlik. Soru: Aşağıda verilen sözcükleri kullanarak bir hikaye yazınız. Yazınızda hikaye unsurlarını kullanmaya dikkat ediniz. Metninizi yazarken geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanınız. Metninize uygun bir başlık bulunuz. Çocuk, toprak, madalya, bayrak, cumhuriyet, İzmir, zafer, bağımsızlık. Cevap: Başlık bağımsızlık yolunda bir çocuk. Cumhuriyetin ilanından sonraki yıllarda Küçük Ahmet İzmir'in sıcak topraklarında yaşıyordu. Dedesi Kurtuluş Savaşı'na katılmış ve zafer kazandıktan sonra geri dönmüştü. Ahmet dedesinin madalyasını görerek o eski günleri hayal ederdi. Bir gün dedesi madalyanın hikayesini anlatmaya karar verdi. Bu madalya bağımsızlık için verdiğimiz mücadelenin simgesidir dedi. Topraklarımızı kurtarırken elimizde sadece inancımız ve bayrağımız vardı. Ahmet dedesinin anlattıklarını dikkatli dinleyerek bayrağın ve cumhuriyetin değerini anlamaya başladı. Dedesi, bağımsızlık kolay kazanılmadı. Bu topraklar hepimizin korunması gereken en kıymetli şeylerdir diyerek onu uyardı. O günden sonra Ahmet her sabah madalyaya bakarken ülkesine hizmet etmeye söz verdi. Bir gün o da dedesi gibi bağımsızlık için çalışmaya başladı. Bayrak gökyüzünde gururla dalgalanıyordu. Gelecek derse hazırlık. Soru: İklim değişikliği ve küresel ısınma etkileri hakkında bir araştırma yapınız. Cevap: İklim değişikliği ve küresel ısınmanın etkileri. İklim değişikliği dünyanın iklim sistemindeki uzun dönemli değişiklikleri ifade ederken küresel ısınma ortama sıcaklıkların artışı tanımlanır. Bu iki olgu dünya genelinde ciddi etkilere yol açmaktadır.
Etkileri: birinci. Sıcaklık artışı. Küresel sıcaklıklar on dokuzuncu yüzyıldan bu yana yaklaşık bir derece artmıştır. İkinci. Buzulların erimesi. Kutuplardaki buzullar eriyor. Bu da deniz seviyesinin yükselmesine neden oluyor. Üçüncü. Ekosistemdeki değişiklikler. Türlerin yaşam alanları değişiyor. Bazı türler yok olma riskiyle karşı karşıya. Dördüncü. Tarım üzerindeki baskı. İklim değişikliği tarım türlerinin verimliliğini olumsuz etkiliyor. Beşinci. Su kaynakları. Bazı bölgelerde su kıtlığı yaşanırken diğerlerinde aşırı yağışlar görülmektedir. Sonuç olarak iklim değişikliği ve küresel ısınma, insan sağlığı, ekosistemler ve gıda güvenliliği üzerinde tehditler oluşturmuştur. Bu sorunlarla başa çıkmak için yenilenebilen enerji kaynaklarına yönelmek ve sürdürülebilir yaşam biçimlerini benimsemek önemlidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.